Herkese merhaba. Didim Altınkum Mahallesi Yeşilkent mevkiindeyim. on sekiz adet villadan oluşan güzel bir sitemizdeyiz. Hepsi tam müstakil, ortak havuzlu, sıfır yapı, dört artı bir ayrı mutfaklı, şık villalar, özel otoparklı. Villamızı arkamızda görüyorsunuz. Siteyi biraz sonra gezeceğiz. Sıfır bir villa. Üstümüzde güzel bir pergole var. Açılır kapanır. Maliyeti yüksektir zaten biliyorsunuz. Güzel bir peyzaj alanımız var. Otopark alanımız mevcut. Ortak havuzumuz hemen şu alanda. İstersen gösterebilirsin. Satış rakamımız on dört milyon T L'den başlıyor. Bu bölgede aslında on üç milyondan başlıyor ama on üç milyonluk villa kayda değer bir villa olmadığı için biz on dört diyoruz. on dört milyon T L'den başlayan fiyatlarla çok güzel villalarımız var. Lokasyonumuz çok güzel. Buradan Yeşilkent Gaye plajlarına veya Yeşilkent sahiline ortalama altı yüz metre mesafedesiniz. Lokasyonumuz güzel. Martı sitesi var. Hemen o da karşınızda, yolun karşı tarafında. Onun da plajına dört yüz metre mesafedesiniz. Bu lokasyonda artık arsaların fiyatları beş yüz metrekarelik bir arsanın fiyatı ortalama on milyonun üstünde. E, haliyle durum buyken sizin böyle bir villayı almanız, bir de mal etmeniz beş altı milyon aşacağı için şu an en mantıklı yer burası. Ortak havuzu dedik, on sekiz villamız var dedik. Aidat daha belli değil. Güvenliğimiz yedi yirmi dört mevcut. Şurada yine kafeterya alanı olacaktır. Yani masa sandalye atılacaktır. Aşağıda bu arada yine, e, bir alanımız mevcut havuzun altında ama ne yapılacak? Onun bilgisi bende yok. Öğrenir. Videonun açıklama kısmını bırakırım. on dört milyondan başlayan fiyatlarla dedik. Otomatik çim sulama sistemi var. Günde iki vardiyalı olmak üzere sabah sekiz akşam altı gibi çimler sulanıyor. Dış cephede güzel bir taş montalamamız var. Patlatma taş uygulamamız oldukça güzel gözüküyor. on dört milyon T L'den başlayan fiyatlarla dört artı bir ayrı mutfak villalar. Hepsi çok güzel. Hepsinin triplex bu arada, en üst katında da gökyüzünü izleyebileceğiniz harika bir çatı manzaranız var. Onu muhakkak bekleyin. Orası da çok güzel. Arka alandayız. Otopark kapımız mevcut. Ahşap ve demir doğrama güzel bir otopark kapınız mevcut. Dört tarafı yol bu. Ee, villaların etrafı. Şimdi şöyle metrekare veremiyorum. Çünkü bir ada burası. Ada dediğim yani atıyorum on dönümlük bir arazinin üzerine kurulu villalar bunlar. Metrekareler değişiyor. Atıyorum burada dört yüz oluyor, yan taraf beş yüz oluyor, dört yüz elli olabilir. Bunlar değiştiği için size bir şey söyleyemiyorum ama dört yüz ila beş yüz metrekare arsa arasında değişiyor. İki tane zeytin ağacınız ekilmiş. Mutfak alanından çıkabileceğiniz bir veranda alanınız var. Sabahları burada kahvaltı yapabilirsiniz. Dilerseniz kış bahçesi de yapabilirsiniz ama ön tarafa yapılsa çok daha güzel olur. Güvenlik kameralarımız mevcut. Didim'in en elit bölgesindesiniz. En pahalı bölgesindesiniz. Bakın arkadaşlar, Didim'in en pahalı iki bölgesi var. Biri Çamlık, biri Altınkum zaten. Çamlık'ta denize yakın bundan daha iyi bir yer yok. Bundan daha iyi bir yer yok. Olanlar zaten oturmuş siteler. Onların fiyatları da afaki yüksek. Yani gerçekten yüksek. O fiyatlara ulaşamayız. Burası kilitlemişler. Burada bir tane depomuz var. Şezlong gibi küçük eşyalarınızı atabilirsiniz. Yavaş yavaş villanın içine girelim. İçerisi çok güzel. Evrakta herhangi bir eksiği olmadığı için, her şeyi tam olduğu için şu an elektrikler mevcut değil. Abonelik bekliyor. O yüzden bu şekilde göstereceğim.
Bu kısmı atladık ama biraz sonra göstereceğim. Şimdi merkezi klima sistemimiz var bu evde. Nedir bu merkezi klima sistemi? Tek motorlu çalışma sistemi deniyor arkadaşlar. İnşaat daha kabadayken klima hortum borularının hepsi sıvanın altından çekiliyor. Yukarıya tek bir motora bağlanmak üzere çıkartılıyor. Bu da ondan. Merkezi klima o şekilde. Şimdi arka tarafında bir sürgülü kapımız var. Yine sol tarafında var. Ön veranda alanına çıkabiliyorsunuz. Gayet güzel. Yukarıda spot aydınlatmalarımız var. Yanlış değilsem buranın bende bir çekimi daha var. Onu da kartlar kısmına ekleyeceğim. Oradan inceleyebilirsiniz. Sinekliklerimiz takılı. Şöyle gelsene. Şu kısım çok güzel. Şimdi bu evin eşyalı tanıtım videosu vardı bizde. Örnek eşyalı. Onu bulacağım. Muhakkak koyacağım. Onu izleyin. Eşyalarla çok güzel gözüküyordu. Şu özellikle şu ikisinin uyumu harika gözüküyor. Portmantonuz da mevcut. Salon alanınız çok güzel. Buraya yaklaşık bir on iki kişilik dev gibi bir yemek masası atabilirsiniz. Ki zaten eşyalı videosunda da o şekildeydi. Arka tarafında kameranın hemen arkasında mutfağımız var. Yavaş yavaş mutfağa girelim. Mutfakta beyaz eşyalarınız, elektrikli ocaklarınız hepsi takılı. Buradan bir servis pencereniz var. Panjurlarınız tam otomatik ama elektrik olmadığı için gösteremiyorum. Bu arada mutfak dolap kapakları da kulpsuz. Oldukça güzel gözüküyor. Tavana kadar birleştirilmiş. Bu kısımda da e, şeye çıkışımız var. Bahçe terasına. Çok uzun uzun anlatmayacağım. Burada bir misafir lavabomuz var. Vaktinizi de almak istemiyorum. Villa çok güzel ve çok büyük. O yüzden hızlı bir şekilde devam edelim. Gel böyle yukarıya çıkalım. Yukarısı da çok güzel. Orta katta giyinme odaları, ebeveyn banyosu, bir birçok özellik mevcut. Hemen sağ tarafımızdan başlayalım. Geldik ilk odamıza. Yukarıdaki ilk odamız. Burası bir misafir odası da yapılabilir. Büyük bir yatak da atılıp ebeveyn odası da yapılabilir. Tercih sizin. Ama ebeveyn banyosu ve giyinme odası olan bir yatak odamız olduğu için oraya ebeveyn odası diyeceğiz. Burada bir balkonumuz var. Hemen o balkonu gösterelim. Televizyon skart girişleri çekili. Merkezi klimalar her yerde mevcut. Burada da güzel bir balkonumuz var. Yine arka kısma bakıyor. Bahçe duvarınız bu arada taş işçilikle yapılmış. Taş işçiliği de hem işçilik gerektiren hem de maliyet gerektiren bir yapı olduğu için biz bu tür taş duvar gördük mü müteahhitin özenerek ve kaliteli yaptığını anlıyoruz. Bir de taş varsa zaten bilin ki bu temelin altında kazılırken bayağı bir taş çıkmıştır. Onu da kullanmak istemişlerdir. Bu da ne demek oluyor? Altımız da sağlam. Ne kadar az katlı bile olsa şöyle geçersen deprem bizim için önemli. Elimizden geldiğince size en iyilerini tanıtmaya çalışıyoruz. Bu da onlardan bir tanesi. Televizyon skart girişimiz çekili, balkona çıkışımız var. Yerler laminat görünümlü seramik. Yerler laminat görünümlü seramik. Burada bir banyo lavabomuz var. Her şeyle çok şık ya. Gösterir misin?
Kullandıkları malzemeler olsun, içeride gösterdikleri özenlik olsun, her şeyle gerçekten beğeneceğiniz, hoşunuza gideceğiniz bir villa. Bakın burada ortalama tamamen müstakil, bağımsız villaların fiyatları yirmi milyonun üstünde. Sizin ortak bir havuzunuz olacak. Tek dezavantajı bu. Kimisine göre, kimisine göre de avantaj. Bunu da baz alırsak bence makul bir fiyat. Ebeveyn banyolu ve giyinme odalı yatak odasındayız. Gerçekten çok güzel. Bu alan zaten karanlık. Ben yeterince daha fazla karanlık yapmayayım. Sen göster. Burada güzel bir giyinme kabinlerimiz mevcut. Giyinme kabinlerinden ziyade gardıroplarımız mevcut. Burada bir aynamız var. Gayet hoş ve güzel. Burada bir banyo lavabomuz mevcut. Yine ebeveyn odasının, ebeveyn banyosunun, ebeveynlerin çıkabileceği güzel bir balkon yapmışlar bu alana. Dev gibi. Gelsene böyle. Yani bu evde terasınız yok demeyin. Terasınız mevcut. Yine patlatma taşı da burada yakından çekersin biraz sonra. Şöyle çevreyi bir gösterir misin? Yerleşen bu arada bu sitede yerleşmiş ev sahipleri de mevcut. Kimisi ayları farklı oluyor gurbetçi ise. Kimisinin başka zaman geliyor. Değişiyor. Bir de şu alanı çeker misin? Ama tamamen on sekiz villanın on sekizi de aynı zamanda burada tatil yapamıyor. Bilginiz olsun. Çünkü her birinin tatil zamanı farklı. Hatta şu villayı çekmiştik biz. Orada da şu an kullanıyorlar. Örnek villaydı ora. Orayı tanıtmıştık. Havuz alanınız bu şekilde gözüküyor. Etrafı kapatılmış. Gayet hoş. Yan taraflarına şezlong atabilirsiniz. Zaten site yönetimi o şezlongların hepsini atacaktır oraya. Siz de kendiniz oradan kullanabilirsiniz. Yavaş yavaş en üst kata çıkalım. Villa çok güzel. Fiyat gerçekten çok güzel. Her şeyle dört dörtlük bir villa. on dört milyondan başlayan fiyatlarla geldik en üst katımıza. Şu alan gerçekten güzel. Direkt gel şu kısmı göster. Hatta açabiliyorsak açalım. Direkt şöyle açılıyor. Daha da isterseniz şu şekilde dikkat et kameraya da şu şekilde dönüyor. Burası da adeta bir teras gibi oluyor. Ama nasıl sabitleniyor tabii onu ben bilmiyorum. Şimdi bozmak da istemiyorum. Bu şekilde kalsın. Şimdi bu alanda kör çatı olduğu için bu kısmı pikiler yapmışlar. Çok da göstermene gerek yok. Kalsın. Yani küçük bir alan ondan. Banyo lavabomuz var. Buradan şöyle bile yatarken gökyüzünü izleyebileceğiniz, gece yıldızlara bakabileceğiniz bir alan mevcut. Banyo lavaboyu gösterdim mi? Çatımız bu arada kiremit. Aşağı balkonda bitirelim mi videoyu? Hem daha güzel olur hem siteyi son bir kez daha görmüş olurlar. Ya şu aydınlatmalı şekilde çeksek çok daha iyi olacaktı ama şu an elimizdeki olan imkan bu olduğu için bu şekilde çekiyoruz.
Gel böyle terasa çık istersen. Teras diyorum balkona ama teras gibi çünkü. Geldik tekrardan balkon alanına. Lokasyon çok güzel. Lokasyondan bahsettim. Villayı gezdiniz. Ortak havuzlu on sekiz villa var dedik. Kimisi satıldı, kimisi kaldı. Bekleyenler şu an on dört milyon T L'den başlayan fiyatlarla. dört artı bir ayrı mutfak. Dilerseniz geldiğinizde eşya olayını da e, ya müteahhit firmayla ya bizle konuşabilirsiniz. Biz iç mimarla çalışarak yine eşyanızı dizebiliriz. O açıdan da aklınıza şüphe kalmasın. Piyasanın daha altında yaparız bunu. Bunu da dipnot olarak ekleyelim. Lokasyonumuzdan bahsettik. En yakın market bize buradan üç yüz metre mesafede. Hastane, otogar gibi yerlere de ortalama bir kilometre mesafedesiniz. Kamu kurumları dahil buna. Eğer burayı yerinde görmek isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.